Uyanın çocuklar, erken kalkın bugün. Çünkü All Star'a sayılı saatler kaldı. Belki sen bu videoyu izlerken gelmiş bile olabilir. Tabii ben bu oyunu şu an oynarken All Star gelmediği için şöyle elimi alıştırmak için hemen sizlerle şöyle bir klasik atacağım ve All Star'daki ödüller hakkında konuşacağız arkadaşlar bugün sizlerle beraber. İnanılmaz bir etkinlik geliyor. Etkinliğin detaylarını etkinlikler bölümüne tıklayıp şuraya tıklarsanız eğer zaten burada görebiliyorsunuz. Ücretsiz, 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 ücretsize doyacağız abi bugün. Pardon, yani kameranın yeri şu an tamamen değişti. Bu arada kameranın yeri değişti derken de bazı arkadaşlarımız kamerayı buraya almam konusunda bana bilgiler verdi. Ben de sizi kırar mıyım? Asla kırmam tabii ki. Yani bir kere de şuraya başlarken, şu maça başlarken abicim şurada Allah'ını seversiniz bir hemen cebi girin, hazır verin ya. Hazır veremiyorsunuz. Ama bak ben burada oynarken bak kamerayı burada oynayamam arkadaşlar. Neden? Çünkü tamam skill'leri görmenin çok bir mantığı yok bence ama şöyle yaparsam olmaz. Böyle yaparsam hiç olmaz. Böyle yaparsam olur mu? Böyle yaparsam olur. Haritayı görmeseniz de böyle bence böyle de olmaz ki. Yine aynı yönde oluyor. Yani sizin dediğiniz en mantıklı burası olmuş oluyor. Hadi artık bir girelim. Bugün Sun kardeşimizi deneyeceğiz. Benim önceki videolarımı izleyenler bilirler ki Sun çok değişik bir kahraman. Bu hep karşı tarafa geldiği zaman çok sıkıntı yaratıyordu. Ben de bugün Sun'ı alacağım abicim. Sun'cım neredesin kardeşim? Buralarda bir yerde olman lazım. Deneme kartım olarak seni kullanmıştım. Ve şuradan Rock Yıldızı Sun'ı alamıyor muyum? Ha, bunu da alamıyorum. Abi direkt bunu alacağım o zaman ben ya. Deneme kartını kullan diyeceğim. Evet, bu kostümü alacağım. Yani bu kostümle beraber gireceğim oyuna. Şimdi ben burada acaba kalkanımı denesem. Savaşçılarla oynarım hocam. Savaşçıları severim. Ya o zaman aynen ya. Sonuçta Badang da bir savaşçı değil mi? Badang da bir savaşçıydı. Evet, biz de şöyle hemen hızlıca oyunumuza girelim. 7 saniye, 5 saniye sonra 15 saniyelik bir geri sayım başlayacak. Ve All Star'da neler yapacağız? Sizler de hala oyunu indirmediyseniz bakın bugün çok önemli bir gün. All Star günü. Moonton'un bana özel hazırladığı link açıklamalar kısmında var. Her videonun açıklamalarında var. Oradan indirip benimle oynayın. Canlı yayınlarımız ya 27'si demiştim ama canlı yayınları 1 Temmuz'a ertelemek zorunda kaldık. Elde olmayan sebeplerden dolayı. Granger One One Alpha Zilong, Hanabi karşıda. Vala nedir ya? Vale, Hanabi, Layla, Minatur'da bizde hocam. Evet arkadaşlar, 1 Temmuz'da ertelemek zorunda kaldık. 1 Temmuz'da bomba gibi. All Star zaten oyunda. Hiçbir yere gittiği yok. 1 Temmuz'da biz de canlı yayınlara bir ay boyunca aralıksız takır takır canlı yayınlara başlayıp deli gibi sıralı kasacağız arkadaşlar. Sıralı oynayacak adam lazım. Önceki videoların başlığında olduğu gibi bana sıralı kasacak adam lazım. O yüzden şimdiden duyurusunu yapalım. Evet, şuradan San kardeşim adam san.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Adam san oğlum herkes oraya gidiyor. Ben o zaman yukarıya gideyim.
Hepsini ez ve geç.
Yukarısı boş kaldı. Minyonlar doğdu. Yalnız biraz da karizma gibi görünüyor bu.
Karşıma çıkacak yürek kimde varmış bir görelim.
Tamam şuraya bakalım. Çünkü bak burada bir tane maymun çıkarıyordu değil mi? Bak çıkardı. Bak klonunu çıkardı.
Ben artık ulu maymun kral değilim.
Van Van Hanabi rap diyor.
Sadece sopası adam.
Bizim ADC'ler de rap kanka diyor. Oho ADC bunlar daha şimdiden başladılar abicim ya. Aha baksana.
Gümüş elma işini bana itelediğine inanamıyorum.
San'ın böyle bir avantajı var. İki kişi vuruyoruz abi. İki kişi vuruyoruz. Bak iki kişi çıkardı. Rakibin kafasını öyle bir karıştırıyor ki. Hanabi X gidiyor. <laughs> Hanabi X'e gidiyor diyor. Yani yapman gözünüzü seveyim şuradan bir dakika. Bir dakika.
Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık.
Evet. Orada bir tane Zilong. Evet sen ona saldır kardeş. Sen ona saldır bak. Böyle. San adam san ama kilimi çalarsan var ya. Hop işte bu. Ya sen Vale nasıl bir adamsın ya. Vale gider ayak kilimi çaldı gitti be kardeşim.
Güzel, güzel.
Neyse. Ama sen gerçekten çok sağlam bir kahraman arkadaşlar.
Dağlar yükselir, nehirler akar.
Yani rakip de yani şimdi benim rakibim San'ı görünce bir tık sıkıntı yaşayacak tabii ki.
Döngü de bundan ibaret.
Yani aha diyecek, San mı var diyecek, hangi biriyle uğraşalım biz bunun falan diyecek. Buradan gelelim. Anam oradan geliyor. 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 Ben onu öldürdüm ya şimdi. O bana çok sinirli hocam.
Gölge klonu çektiğimi.
O bana bayağı bir sinirli. Bak şimdi.
Klonlanmayı icat eden benim.
İki kişi vuruyor. O da o şeyler çalıların arasında mı? Değilmiş. Tamam. Sen onu öldür kardeşim. Boş ver. Ani hasar. Ani hasar. Bak içeri çekecek beni ya. Ben gelirim oraya. Ben oraya gelir miyim lan? Ben oraya gelsem beni direkt kule altına çekeceksin değil mi? Ani hasar da ben gidemem oraya ya. Ben neyse abi. Ben şurada minyonlar gelene kadar en azından şunu keseyim bari de. Gerçi benim minyonlarım da gidiyor. Şimdi onun minyonlar da geldi. İndir şunu. Tamam. Ultimiz de açıldı kardeş. Bak nasıl kaçıyor. Abi Sun'ın böyle de bir özelliği var biliyor musun? Bak bak gördüm içeri çekti. Ya hocam valla bilmiyorum. Sen sabır ver bana demiş Vale. Valeciğim sabır bol bol bütün insanların. Aa, yakıştı mı lan sana? Çakal.
Ne oldu?
Hop.
Yemedi mi?
Aha ne dedi lan o? Ne dediğini duydunuz mu? Oo ben bunu iyice mi sevdim? Ne oldu yemedi mi gibi bir şey dedi. Tam <laughs> duyamadım ama bir şeyler söyledi yani şu an orada. Hop. Bak beni içeri çekersin sen.
Maymunların dinlenmeye hakkı yok.
Ben gelmem. Bak bak sözleri de güzelmiş bunun bu arada. İçeri çeker abi. Ben hayatta gitmem Zilong. Sen gelmiyorsan ben de gitmiyorum. Haydi bakalım. Sen gelme kardeş. Ben burada kasarım. Sen ister gel ister gelme. Benim derdim kill değil kardeşim şu an için.
İşime göre bir rakip arıyorum.
Kill'i de her türlü alırız zaten. Şimdi burada bir yerlerde gizleniyor olabilir. Ben yine şunu da çıkartayım da. San şuradan şunu da alalım hocam. Çünkü sanıyorum bir tane çıkartıyordu ya.
Beni var eden dağa kadar inatçıyım.
Daha fazla da çıkartıyor olabilir mi diye bir düşünmüyor da değilim.
Şimdi minyonun birisinin gitmesini de bekliyor olabilir bu arada. Şu otların arasında yoktur değil mi bu? Hani minyonlara saldırıyor ya kule. Belki içeriye çekip bir taktik maktik uygulayabilir diye de düşünmüyor değilim. Ama Zilong benimle uğraşmayı bıraktı ve gitti. Şimdi orada düşman kaplumbağayı mı aldı? Kötü. Oo, Van Van. Sana kötü demişlerdi Van Van. Ben şuradan ikinizden birini alacağım da hocam. Bak bak bak, görüyor musun? Ya hocam sen beni alamazsın. Yani bak yanına bir tane adam geldi diye ne oldu yani, bu neyin artistliği? Hanabi geldi yanına da ne oldu? Bir artistleştin falan, bir şeyler yaptın orada da olmaz yani hocam. Hanabi, Hanabi diyor. Şuradan ay ateşini <laughs> vale farmımdan git diyor. Çekecek bak. Takımımız kuleyi ittiriyor ama ben burayı koruyorum şu an abicim. Zilong beni çekecek içeriye. Biliyorum. Ama gitmekten gitmeyeceğim hocam. Buradayım. Burada kasmaya devam. Yani bu koridoru korumaya devam. Bu koridoru korumaya devam edeceğim. Ben kasarım. Sıkıntı değil benim için kardeşim. Sen orada kule altında bekle Zilong. Hadi bakalım. Şöyle seriden. Tamam. Ne oldu Zilong? Tamam ben şimdi sana vuracağım orada da. Düşmeyeceğim kardeş sana. Sana vallahi düşmeyeceğim. Sana asla düşmem. Aa, sakin olabilir miyiz acaba? Benim kule benim klona gitti. Kanka al Hanabi'yi diyor. Aa, alırız. Aa, ama sizin yaptığınız da delikanlılık da değil kardeşim. 3'e 1 mi? 3'e 1 mi? Yani sizin yaptığınız vallahi delikanlılık değil. Şimdi bu ayıp. Bu ayıp. Yani tamam oyunda olabilir böyle şeyler ama bu da olmaz kardeşim. Ne oldu? Hemen böyle takımına gizliden burayı alın falan dediler. Geldiler orada arkadaşlarını çağırdılar. Tek başına baş edemezdin zaten. Bak kuleyi de indirdiler hocam. Yani şuraya bir yardıma gelin. O Hanabi ile bir görüşmem gereken mesele var. Hanabi seni öldürmeden gitmem kardeşim. Oo şimdi ne oldu? Gel hadi. Şimdi gelsene. Niye kaçıyorsun ama? Baba baba bak. Nasıl kaçıyor? Ya böyle iş mi var kardeşim? Yani ayıptır, yazıktır. Yani yapmayın gözünü seveyim ya. Smurf girdik ya. Bunlar da kendi aralarında kavgaya başladılar. Ben de şimdi burada bekleyeceğim. Nasıl olacak şimdi o iş? Haydi bakalım. Kaplumbağa mı? Yani kaplumbağayı alalım kardeş de. Hadi seriden alalım o zaman şu kaplumbağayı. Çünkü ben şuradaki Hanabi'ye bayağı bir uyuz oldum. Oradaki Zilong'a da yaptığı delikanlılık değil çünkü. Tamam mı? Ben ne yapıyorum ya? Aha böyle olur işte. Vale aldı. Hanabi seninle görüşmemiz gereken bir şey var. Hanabi ne oldu lan Hanabi? Hanabi bana bir gel abi. Ne oldu abi? Oğlum o alfa mı lan? Yo değil. Alfa mı? Vallahi alfaya benziyor. Orada bir Hanabi aldılar. Almadılar mı lan? Almamışlar. Hanabi sen mi alacaksın ben mi alacağım? Bir karar ver la. Abi benim o kuleyi her türlü indirmem lazım. Bana bir desteğe gelebilir misiniz ya? Bana bir desteğe. Desteğe ihtiyacım var. Desteğe ihtiyacım var. Tamam Hanabi gel dostum. Şurayı bir indirmem lazım çünkü. 2 kişi geliyor. 3 kişi geliyor. Bana sıkıntı yaratıyorlar.
Çok iyisin be. Rakipsizsin gerçekten. Vale misin be? İşte bu, gördün mü? Zilong bak böyle gelirsen böyle geliriz kardeşim biz de. Yapacak bir şey yok yani, bunu sen hak ettin, sen istedin. Yapacağım hiçbir şey yoktu. Bak dur. Vale sen beni kurtardın. Ben de ne yapıyorsunuz lan? Hadi haydi alabiliriz. Alamadık. Lan kill alamadık ya, şaka gibi. Ya oğlum reddet, deli misiniz ya? Oyun bizde zaten, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz hayırdır lan, ben kill alamadım ya. Niye kill alamıyorum ama ben gerçi koridoru çok korudum arkadaşlar. Koridoru fena koruduğum için. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Aa, nereye kaçıyor şimdi abi? O bayağı bir kaçacak da. Dur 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 dur. Oo, bizim aşağı tarafı bayağı bayağı bir almışlar hocam bunlar. Aha vallahi ilk kill'i de böyle aldık. Yağmurdan kaçtı, doluya tutuldu. Burada bir Van Van gördüm sanki. Orada bir Van Van gördüm. Ama iki kişiler. Hanabi, Hanabi sen beni daha demin öldürmüştün Hanabi. Bak ödeştik. Bende. Bende, her türlü bende kardeş. Oğlum burada bir alfa gördüm lan. Alfa var da. Hocam bunu alalım biz. Bunu alalım alalım alalım, aldık. Güzel. Güzel. Haydi kafa. Oğlum ne vuruyor lan bu? Ay. Hocam. Bütün sülalenizi toplayın gelin ya. Vallahi bütün sülaleyi toplayın gelin. Bütün takım oradaydınız yani. Hayırdır? Bak bizimkiler de böyle yapıyorlar. Gördünüz değil mi? Ama Sun gerçek anlamda. Ya abi bak bazı karakterler vardır biliyor musun? Oynadıkça oynayası gelir insanın. Sun onlardan birisi işte. Mesela Zetian da öyle bir karakter. Pharsa da öyle bir karakter. Badang da öyle bir karakter. Ama düşman orada. Abi düşman toplu takılmaya başladı. Abi Lord'a gidiyorlar. Lord'a gidecekler galiba. Sanıyorum orada tamam. Bizimkiler orada bekliyor. Lord'u bekliyorlar. Sıkıntı değil. Gayet güzel. Her şey yolunda. Her şey güzel gidiyor. Şimdi Layla orada da Lord'a bir şey yapıyorlar mı burada? Ben burada Alfa'yı gördüm. Alfa'nın bir anda nereye gittin Alfa? Bir anda nereye gitmiş olabilir? Evet. Alabiliriz. Oğlum o Van Van'da kaçırmayalım be. Valla. Ya benimki de gidiyor minyonlara. İki kişi çıkarttım bak oraya. Onlar da minyonlara gidiyor ya. Hadi minyonlar girin de alalım şurayı ya. Seriden girin. Gir kardeş. Tamam burası da düştü. Burası da düştü. O da gitti. Gider artık. O gider. Gider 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 gider. Abi nasıl gitmedi o ya? Valla şaka gibi ya. Abi ben klonu çıkartıp kaçacaktım. Kaçamadım. Öldürdüler. Adamlar öyle bir comeback atacak ki şimdi görürsünüz bak. Yavaş ya, bunlara gerçekten yenilmememiz gerekiyor. Aha bizimkiler Lord'a gittiler arkadaşlar. Lord'a gittiler. Lord'a gittiler. Şu an dikkat edin. Hanabi geliyor. Hanabi'yi alırsın. Hanabi vs Hanabi mi? Güzel güzel. Lord bizde. Lord bizde. Lord bizde hocam. Van Van geliyor, dikkat edin. Lord'a Van Van geliyor. Allah KS attılar. Eyvah eyvah. İşte en istemeyeceğimiz senaryo. Bu en istemeyeceğimiz senaryoydu arkadaşlar.
Evet, bu yapacak hiçbir şeyim yok abi. Yapacak hiçbir şeyim yok. Yani en azından benim zaten teslim ol oyu versem bile sıkıntı da. Bunlar sinirden şu an teslim ol oyu veriyorlar. Ama gitti. Değil mi? Abi ya böyle bir şey olamaz. Lay lay lay. Ya gerçi onların da yapacağı bir şey yoktu şimdi orada. Mecburdular. Ama orada çok güzel. İndirin abi. Güzel. Granger da iner. Granger da iner. Van Van da iner. Van Van da iner. Güzel. Lord'a. Lord'a. Lord'a hocam. Lord'a gidelim. Tamam. Güzel. Bu düştü. Bu düştü. Yani bunu bu şekilde telafi edeceğiz abicim. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Bu şekilde devam. Hızlıca. Tamam. Yani takım gitti. Rakip takım gitti kardeşim. Şimdi bir dakika. Ares can kemerimizi de alalım. Şuradaki minyonları da alalım. Artık bu kule hala inmedi mi? Kim vardı lan burada? Bu koridorda kim vardı acaba? Gerçekten merak ediyorum ya. Haydi. Hadi insin artık şu kule. Şu kule de insin artık. Bir gidelim artık buradan. Burası da iner, diğeri de iner hocam. Ben şurada bir saklanabilir miyim? 10 minyonla indiremeyebiliriz. Van Van geldi. Van Van geldi. Minatur ne yapıyorsun sen ya? Minatur ne yapıyorsun acaba? Çok güzel, aldık birini. Birini aldım. Birini aldım. O da gider. O da gider hocam. O da gider. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ama ne kaçtın be. Ne kaçtın? Ben ölürsem de... Ah be kardeşim ya. Yani Van Van en sinir bozucu kahramanlardan birisi olabilir bu oyunda ama işte inanılmaz bir şekilde gitti ya. Bizim minyonlar kuleleri temizlemeye devam ediyorlar orada yukarı taraftan ama şimdi aşağı tarafta Zilong Vale'yi kovalıyor. Vale'ye hemen bir desteğe gitmem lazım. Vale'ye gideceğim. Bizim minyonlar da buradan gidiyorlar. Artık yapacakları çok bir şey yok. Şurada bir tık sıkıntı olabilir. Burada bayağı sağlam bir fight dönecek ama arkadaşlar biraz dikkatli ve sakin olmamız lazım. Adamlar full takım hareket ediyorlar. Evet, ikisi birden gider buradan kardeşim. Birini aldık. Onu da alamazsak ayıp artık ya. Bravo. Bravo Layla. Layla bravo. O da gitti. Tamam. Haydi abi şimdi buraya gelelim mi? Hadi buraya. Abi o Van Van çok sıkıntı biliyor musun ya? O Van Van gerçekten işte bu kadar. O Van Van'ı artık düşürün. Süpersiniz. Süpersiniz. Granger hiçbir şey yapamayabilir orada. Yani bilmiyorum, Smurf hesabım dedi ama. Granger sağlam da vurabilir de ben indiririm hocam. Ben indiririm. Aa, sakin sakin. Sakin. Sakin hocam. Sakin. Hemen kaçalım şu şekilde. Bu kaçma olayını da güzel kullandık aslına bakarsanız burada. Şimdi Granger orayı savundu. Güzel savundu. Granger şimdi yukarı taraftaki kulesine gitti. Abi seriden devam edebilir miyiz? Şimdi oraya Zilong geldi. Zilong sıkıntı. İçeriye de çekebilir. Sakin olarak girmemiz lazım. Abi sakin. Aa, bunu yapmayacaktık abi orada. Ama tamam, öldü mü? Öldü galiba. Aldım aldım. Vallahi iki Vale aldı. Süpersin be Vale. Süpersin. Abi orada nasıl hayatta kaldım inan ben de bilmiyorum biliyor musun? Bak ama böyle de yaparsan sıkıntı işte. Yani bunu yapmaman lazım. Ben şurayı temizleyeyim seriden. Seriden bir temizle. Buradan bir cam bas.
O ne lan? Ne yaptı lan o? Ne yaptı o? Oo, Lord gelmiş. San. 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 Adam san kardeşim. Bitti. Güzel. İyiydik. Kötü değildik. San'la en azından yukarı tarafı koruyabildiğimce korumaya çalıştım. All Star'a çok az saatler kaldı. Artık çok az bir zaman kaldı. 6.6 ile de bu şekilde oyunumuzu bitirmiş olduk. All Star geldiği zaman ben yine karşınızda olacağım.
İsmim tarihe altın harflerle yazılacak.
Diğer videolarda görüşene kadar. Hoşçakalın. Bay bay.